Herkese iyi akşamlar. 6 Şubat gün kapanışında yaptık. Tabii saat şu an itibariyle 7 Şubat'ta, fakat kayıtları 6 Şubat diye gireceğiz. Bugünü nasıl geçirdik? Saatlik grafiğimiz açık. Dow Jones günü nötr bir şekilde 0.37 ile kapattı. Herhangi bir hareket yok. Aynı şekilde S&P 0.23 ile kapattı. Herhangi bir hareket yok. Nasdaq'ta aynı şey eksi 0.23 ile kapattı. Yani 3 grafide şöyle gördüğünüz üzere bir beklenti içerisinde yönünün belli olmasını istiyor. Yönü bekliyorlar. Bence yönü yukarı doğru devam edeceklerini düşünüyorum. Yani eğer ki bir düzeltme yapsalardı burada yaparlardı gibi geliyor. Şuradaki gibi ufaktan bir yine iki tepe yapıp, yani burada da düşmedi. Burada düşer mi? Her şey pozitif şu anda. Düşeceğini sanmıyorum. Düşerse de çok düşeceğini sanmıyorum. Yani 16.500'e kadar gelir mi? 1000 puan düşer mi? Şöyle bir bakayım. %4, %5 yapabilir. Mantıklı. Burası da zaten destek noktamız. Buradan yukarıya döner mi? Döner. DXY ne alemde? DXY biliyorsunuz geçen verilerden sonra güzel bir kendini topladı. Yukarı doğru attı. Kanal orta bandının üstünde ilerliyor. Dominansımız bugünü yine nötr kapattı. Herhangi bir değişiklik yok. Biraz düşüş eğilimi gösteriyor diyeceğim ama Bitcoin çıkamadığı için o da bir şekilde düşmedi. Şurada bir bant yapmıştık biliyorsunuz. Bunu yukarı doğru attı ama yani böyle hacimli bir şekilde kırmadı. Biliyorsunuz şurada 4 saatlikte çizdiğim bir haki olan bölge var. Şu bölgeyi hacimli bir şekilde geçmemiz lazım. Yoksa hani içine girip üstünde 4 saatlik bu içinde de kapatabiliyor. Fakat üstünü kırıp geçemedik. Bir şekilde buralardan red yiyip hep aşağıya döndü. Burayı biraz hacimli geçmek zorundayız diye düşünüyorum. Ama yine şurada ufak o daralan üçgen dediğim yapının içerisinde ufak bir minör şekilde yükselen bir yapı oluştu ama pek de ehemmiyeti yok artık, o üçgen çünkü öldü. Nerede hareket ediyoruz halihazırda? 4 saatlikliğe alıyorum. Gördüğünüz üzere her gün neredeyse gösteriyorum aynı şekilde. Yükselen kanalımızın üst bandının üstündeyiz. Yani burada seyrimizi devam ettiriyoruz. İçine de girmedi. Buradan aşağıda inmiyor. Güzel. Ekümüle oluyor. Çok güzel. Şu bölüm komple ekümüle olduk. Yani alan alıyor, satan satıyor. Her şey çok güzel. Ethereum bugün yükseliş içerisinde. Onun yükselişinden kaynaklı olarak da altcoin'ler daha bir yeşiller. %2, 3, 5'ler var.
Her şey iyi gidiyor şimdilik. Sıkıntı yok. Ben kendi açımdan <laughs> söylüyorum. Piyasa açısından da bence güzel gidiyor. O yüzden fazla detaya girmeyeceğim. Beklentimiz hala şuradaki haki bölgeyi hacimli bir şekilde geçmek. Arkasından öğlen yaptığımız yayında şöyle bir üçgen formasyonu çizmiştim. Yani biz çizdiğimizde şu mumdaydık. Alttan biliyorsunuz destek aldı, yukarı doğru gidiyordu. Tekrar aynı mumu, <laughs> o çizgiyi tekrardan gördüğünüz üzere test etti. Yukarı doğru yine kafayı kaldırdı. Yani 12 saatlik mumda daha bir güzel gözüküyor değil mi? Hatta şu mumu çizgi haline getirsem şurayı görüyorsunuz değil mi? Şurada bir line var. Yani şunun üstünde bir adam gibi kapanış yapamadık ne zamandır? 16 Ocak'tan beri bir aydır. Hatta şuradaki mumları da şöyle işte bakın. Size çizdiğim haki bölge 44.500'ler. Yani şu 44'ün üstünde hacimli bir mum kapatmamız lazım. Şu ETF haberiyle olan hareketti. Yani 44.500'ün üstünde bir şeyler yaparsak yukarıya doğru kendimizi atacağımıza inanıyorum. Beklentimiz o yönde. Yani yoksa iğne atıp gidip gelmek tarafında değilim. Pozitifim, hala pozitifim. Bugünkü yükselişe rağmen momentum aşağı doğru kafası eğik. RSI yukarıda. Yani bazı şeylerde tam bir destek içerisinde değil. Bizi destekleyen ne var? Yani sabahki yayında 40.08 09'lardaydık herhalde. Biraz daha mı yukarıdaydı hatırlamıyorum artık. 16 oldu. Sürekli alıyorlar, sürekli alıyorlar. Sürekli birisi kim Bitcoin satıyorsa buradaki arkadaşlar alıyor. Alıcısı hazır. Yani BlackRock, Fidelity vesaire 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 şu anda ETF onaylanan bütün her yer bunları almaya devam ediyor. Lütfen malınıza sahip olun. <clears throat> Bu kadar Bitcoin alınırken yakın bir süreçte biz hareketlerimizi yapacağız. Hala ilk hedefim <clears throat> öncelikli olarak ATH seviyesinde olan Amerikan endekslerini yakalamamız. Aynı dönemde hepsiyle birlikte ATH yaptık. Burada indik, beraber indik. Beraber yürüdük bu yollarda derler ya. Siz çıktınız, şimdi biz hala size göre buralardayız. Buradayız. Yani yarı yarıyadayız. Yani bu farkın kapanması gerekiyor. Kapanacaktır da. Bu kadar adamlar da bunu alıyorlarsa bu fark kapanacak. O yüzden malınıza sahip olun. Yüksek kaldıraçlardan kaçının. Yükseleceksek mutlaka aşağıya sert iğneler atıp bunları sırtlarında taşımak istemeyeceklerdir. O yüzden kademelerinizi düzgün ayarlayın. Gerekiyorsa stop olun. Bilmiyorum. Stop loss mutlaka kullanın. Yarın görüşmek üzere diyorum. Herkese bol kazançlar, iyi akşamlar diliyorum.